Merhaba, Antalya'da müşterimizin iki bin on üç model Ford Focus Trend X aracına orijinal yüz on beş beygir yazılımı yaptık. doksan beşten yüz on beş beygire yükselttik. Şu anda ikinci viteste ve rampadayız. Bariz fark olduğunu söylüyor kendisi de. Nasıl ustam araç?
Çok güzel. iki ile devirsizken dönmüyordu. Sallama yapıyordu. Şimdi hiçbir şey yok.
Ekstra olarak
iki ile kalksan kalkıp gidecek.
aracımıza Bluetooth montajı yaptık. A U X modunda Bluetooth modülü de kullanabiliyor. Telefon görüşmesi de yapabiliyor. Bakın şu anda üçüncü viteste araba yüzü gördü neredeyse. Seri ve atikleşti. Diğer gizli özellikleri de aktif ettik. Hareket edince kapıların kilitlenmesi, yokuş kalkış desteği, alarm, lastik basınç sensörü, ani frende dörtlerin yanması ve kilitlediğimizde korna bildirim sesi gibi özellikler. Müşterimize hayırlı olsun. Yaptırmak isteyenler.
Bak, devirsizken mesela direkt asılıyor. altıya atıyorum yüzde.
Evet.
Direkt asılmaya başlıyor.
Bariz farkı gördünüz. Hayırlı olsun. Yaptırmak isteyenler bana ulaşabilirler.